Allah'ın selamı üzerinize olsun değerli kardeşlerim. Zamanında bana hep söylerlerdi. Şimdi de soruyorlar da Azerbaycan'da çok soruyorlardı. Burada da aynı sorularla karşılaşıyoruz. Ne diyorlar? Diyorlar ki ya ne görmüşsün bu dinde? Din bize dünyada ne verdi diye. Şimdi tabii dinin ne olduğunu bilenler böyle bir soruyu asla sormaz. Çünkü din fıtrat, insanın öz yapısı demektir. İnsanın insan olarak kalması için uğraşılan bir yoldur. Allah tarafından bize gösteriliyor. Kendini korumak demektir. Kendini topla, dağılırsın. Şahsiyet oluştur. İnsanlığını koru demektir din. Din bana çok şeylerden beni korudu. Yani nasıl korudu? İçkiden korudu, uyuşturucudan korudu, yanlışlardan korudu, hırsızlıktan korudu. Tabii ki insanlar inançları ölçüsünde bir şeylerden korunur, sakınır. Din insana sorumluluk yükler. Kötülüklerden sakınmasını söyler. İşte din bunun için gerekiyor. Din dünyada bizim insanlığımızı korumak, haddimizi aşmamak için gereklidir. Şimdi bir örnek göstereceğim. Din bize ne veriyor ve din olmazsa ne oluyor diye. Şimdi dinden uzaklaşan insanlar ne hale gelir? Bakın bak. Bu insanlar dinden uzak kaldıkları zaman, kendilerini korumadıkları zaman ne hale gelir? Bakın. Rabbimiz bu yüzden diyor ki Ulaike kel en'am belhum edal. Onlar hayvan gibidir. Hatta ondan daha aşağıdır. Neden böyle hayvan gibidir der? Çünkü Allah Teala insanlara bir ruh üflemiş, bir özellik üflemiş. Bu ruhlarını öldürmüşler, mahvetmişler. Ruhu olmayan gördüklerini varsayar, görmediklerini yok sayar. Yani çocuk gibi peşin ister. Ahiret gibi kaygıları olmaz. Yani bir sorumlulukları yoktur. Din insana sorumluluk yükler. Şimdi biliyorsunuz bundan daha acayip görmediğimiz olaylar, son dönemlerde yaşadığımız olaylar ki var. Bu olaylarla ilgili de birkaç örnek vermek istiyorum. Yani Epstein olayı var biliyorsunuz. Şimdi biliyorsunuz her tarafta bu olaylar gerçekten insan inanası gelmiyor ama fakat bu bir gerçek. Bunu daha yıllar önce, neredeyse kırk beş elli yıl önce ben çocukken korkutulduğum ve korktuğum varlıklar vardı. Cuhutlar seni alır götürür, kaparlar seni yerler derdi. Cuhut yani Yahudinin bizdeki ifadesidir. Bu inanç ta o zamandan var, şimdi gerçek yüzünü insanlar şimdi görüyor. Hatta bu videodan önce ben Sadık abimizle de bir programda bunu söylemiştim.
Gerçekten de tarih boyunca hep söylüyorum ve Tevhid ve Tağut e, kitabının kapak hissesinde bunu koymuşum, e, bu cümleyi. Yeryüzündeki savaşlar ve kavgalar inanan ve inanmayanlar arasında olmamış kardeşlerim. İki farklı inanç arasında olmuştur. İnançsız insan yeryüzünde yoktur kardeşlerim, yok. Satanistler bile kendi ilahını, şeytanını ilah yapmış yani. İlahı onların şeytandır, iblistir. Yeryüzünde kötülükleri yaygınlaştırır ki kıyamet senaryosu çabuk gelsin. Her türlü kötülüğü yapıyorlar. İnanası gelmiyor insan ama bunları yapıyorlar. Eğer bunların önü kesilmezse insanlık helak olacak. Bunu, bu bir kesindir. Ya onlar helak olması gerekir, yok edilmesi gerekir ya da insanlık yok olacaktır. Bu olmazsa olmazdır. Şimdi ilk insanlar bunu gördüler. Şimdi düşünün tüm bu olayları, aklına şu acayip bir şey geliyor. Sakallı, namaz kılan birisi yapmış olsaydı, Müslümanların yaşadığı bir ülkede yapılmış olsaydı acaba dünya nasıl bir tepki verirdi? Dünya insanı ne yapardı? Hayalini kurmak bile benim için biraz güç. Aslında benim gibilerin, sizin gibilerin, yani müminlerin e, kaçması için, kendilerini koruması için bir delik ararlardı. E, ben öyle düşünüyorum. Yani onların katli vacip görülürdü. Yani dine öyle bir nefret sergilerdi ki şu anda bize soruyorlar ya, din ne görmüşsün bu dinden, din bize dünyada ne veriyor diyen bu Kemalist, komünist, bizdeki ateist gibi insanlar, laik insanlar ki Allah'ın dinini, düzenini beğenmeyip kendilerince yeni inanç sistemi kuruyorlar. Biz dünyevi bir devletiz. Biz modern bir insanız. Bunu e, kravat takanlar yapmış, bunlar yapıyor. Bizde galustuk derler. Galustuklu şahıslar yapmıştır. Kendini modern göstermeye çalışan, temiz göstermeye çalışan insanlar yapmıştır. Bunlara din, Kur'an, İslam dedikte irkinirler. Yani kendilerine yakıştırmazlar. Bunlar yapmıştır bunları. Tarih boyunca da kötülüklerin büyük kısmını bunlar yapıyorlar. Yapmaktalar. Biz dünyevi, dünyevi bir sistemde, yönetimde yaşıyoruz. Ne demek bu? Biz herhangi bir hak, hukuk tanımıyoruz diyorlar aslında. Allah'tan daha güzel hüküm koyucu kim olabilir ki? Kural koyucu kim olabilir ki? Bunlar bunu beğenmiyor. Biz dünyevi. Sanki Allah Teala dünyevi olmayan bir şey kural koymuş, kanun koymuş. Yani işin aslı, aslı şu değerli kardeşlerim.
Din olmazsa insanlık yok olur. Tabii ki e, uydurma dinin pratiği üzerinden bir nefret senaryosu oluşturulmuştur. Yani şeriat algısıyla ki gösterilen bu uydurma din adamlarının ortaya Allah'ın adına koydukları e, bir şeriat düzeni, bir inanç sistemi ki var. Aslında Epstein olayına benzer hükümler, olaylar, işler onlar da yapmışlardır maalesef. Nasıl? Şu mezheplerde biliyorsunuz ittifakla e, evlilik yaşı sıfır. Kur'an'da evlilik yaşı olmadığı için ki evlilik yerine orada rüştten bahseder, buluğdan bahseder ki belli bir düzeye gelecek. Ondan sonra evlilik. Bunlar onu görmezden gelip Resulullah'a da iftira ederek yani herhangi bir yaşta evlenmeyi, çocukla cinsi ilişkiye girmeyi caiz gören bir kavim var. Ki bunlar mezhep kavmi diyelim. Sünni Şia aynı şeyleri yapmışlardır. Tabii ki biz din, şeriat dedikte bunların ortaya koyduğunu söylemiyoruz. Yani insanlar Allah'ın koyduğu düzenin dışına çıkarsa, ister laiklik, ister demokrasi adıyla, özgürlük adıyla, ister şeriat adıyla yola çıksınlar, bunlar yeryüzüne kaos getirir. Bunlar yeryüzünde insanlığın yani içinde fitne fesat oluşturur. İnsanlığı yok ederler. Bu yüzden bizim yeniden Allah'ın kitabına, dinine dönmemiz gerekir. İnsanlığımızı korumamız adına, Müslümanlığı Allah'ın kitabının örnekliği üzerinden insanlara ulaştırırsak gerçekten dünyaya güzel şekilde insanlara İslam'ın ne kadar güzel bir şey olduğunu anlatmış oluruz. Aksi takdirde e, meydan hem din adına e, din uyduranlara kalır hem de bu bunlar gibi satanistlere, Epstein gibi mahlukata kalır.